Ekrem Bey. Efendim Zülfikar. Ee, akşam bir programınız yoksa efendim ben, yani biz sizi böyle Esra ile bize davet etmek istiyoruz ama. <laughs> olur. Baktınız ki kendi kendimize geleceğimiz yok sonunda davet etmek zorunda kaldınız değil mi? Ben de hep sana söyleyecektim ama bir türlü fırsat ol. Ha hatta bugün müstesnaya söyledim çıkarken. Ya çok ayıp oldu çocuklara bir hayırlı olsuna gidemedik dedim. Ee, estağfurullah efendim ondan değil. Hani sonuçta biz de yeni ev biraz davet etmeyi ihmal ettik bu ara. Hani uygunsanız bu akşam sizi alalım. Tabi tabi akşama bir programımız olduğunu sanmıyorum. Biz yemekten sonra çay içmeye geliriz. Çay mı? Efendim olur mu öyle şey ya? Yemeği alacağız. Yok canım ne gerek var şimdi telaşa? Efendim olur mu öyle şey ya? Yıllardır biz sizin ekmeğinizi yiyoruz. Buyurun bu akşam da siz bizim ekmeğimizi yiyin efendim. Hani hem Esra da çok üzülür yani darılır. Tamam peki o zaman. Akşam yemeğine size geliyoruz tamam mı? Tamam. İsterseniz ben size gelip alayım o saatte. Yok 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 hiç gerek yok hiç gerek. Biz kendimiz geliriz. Ayrıca da Esra'ya söyle öyle on çeşit yemek falan yapmaya kalkmasın. Siz daha yeni evlisiniz. Valla <laughs> merak etmeyin efendim. İstesem de yaptıramam. Çünkü Esra Hanım'ın e, yemek repertuarı şu anda dört tane ile sınırlı. <laughs> olsun olsun. İleride alışır. O daha yeni gelin. Merhaba hayatım. Hoş geldiniz. Alışveriş mi yaptın? Of. Bak, dolmalık biber aldım, kabak aldım. Bir de sen o müthiş mücverinden yaparsın. Bakalım Ekrem Bey de 10 üzerinden 10 verecek mi mücvere? Ekrem Bey mi? Dün konuştuk ya. Ben onu tamamıyla unutmuşum. Ya olsun aşkım, unutursan unut. Ben sofrayı hazırlarım, sen de yemek işini halledersin. Kalkarız altından. Zülfikar, benim çıkmam lazım. Nereye pardon? Bir saat sonra Japonlarla iş yemeğim var. Hazırlanmak için geldim, şimdi çıkacaktım. Ekrem Beyler? Tatlım kusura bakma ama şirket için çok önemli bir yemek bu. Bunun için Ekrem Beyler ilk defa evimize geliyor. Esra'nın işi mi çıktı diyeceğim. Ne yapabilirim Zülfikar? Ne demek ne yapabilirim ya? Çok basit ararsın patronunu gelemiyorum dersin olur biter. Böyle bir şey yapamayacağım biliyorsun. Bilmiyorum efendim. Sen bu işe girerken akşamları böyle iş yemeklerinden falan bahsetmedin bana. Ne oluyor? Zülfikar arasına böyle yemekler tabii olacak. İş hayatı bu. Ha iş hayatı doğru. Biz şoförüz ya bilmiyoruz iş hayatını değil mi? Hayatım öyle söylemek istemedim. Hadi git Esra hadi git kaybol. Kaybol ben tek başıma ağırlarım misafirimi git. Aslıcığım hazır mısın? Çıkıyor muyuz? Ee, hazırım canım. C çıkalım çıkalım da şey diyeceğim ya Ekrem. Yani ben gitmesem diyorum. Sıkılacağım şimdi orada. Sen tek başına gitsen bir iki saat oturup dönersin canım. Olmaz mı? Aslıcığım olur mu? Çocukların evine ilk defa gidiyoruz. Ayıp olur. Ay iyi tamam Ekremcim tamam. Gidelim o zaman. Ee, sen bu arada ev hediyesi işini hallettin mi? E, hallettim hayatım? Bak işte burada. Aa, i̇şe yarar bir şey alsaydım Mutfak robotu falan mı bu? Ay Ekremciğim ne kadar meraklısın. Merak etme ilk defa hediye almıyorum ben. İhtiyaçları olan bir şey al. Dedin gittim ihtiyaçları olan bir şey aldım yani. Aslıcığım merak ettim sadece. Etme merak etme canım. Ay koskoca adamsın bu yaşta bu merak niye yani? Ayıp aa! Ziynet işi ne oldu? Z Zinet derken şey a, a, altını diyorsun. aldım canım sen onu da hiç merak etme aldım. Ekrem Bey çıkıyor musunuz? mu? E, çıkıyoruz işte Zülfikarları yemeğe davetliyiz ya. Aa. Aslı söylemedi mi? Ay yok hiç haberim yoktu. Ay bir de sen de izin mi alacaktık müstesna? Ay bu da iyice tuhaflaştı Ekremciğim izin alalım istiyor. Çık dışarı içine içine gücüne bak sen. Baş üstüne aslanım. Ekrem Bey selam söyleyin olur mu? Başüstüne. üstüne. <laughs> Baş üstüne başka bir emriniz varsa onu da iletelim hanımefendi. Ay ulak var sanki kadını kartı delirtecek beni Ekrem. Aslı ha? bu çanta yeni mi? Bu, bu çanta yok canım ne yenisi hayatım bu eskiden beri kullandığım çanta yani. Ben ilk defa görüyorum sandım da. Ekrem işte sen böyle bir kocasın biliyor musun? İşinle gücünle yeğenlerinle falan ilgilenmekten biricik karını ihmal ediyorsun tabii. O yüzden senelerdir kullanıyorsun çantayı fark etmiyorsun ya. Aşk olsun sana. Hadi geç kalıyoruz gidelim canım. Hadi çıkalım. Bak ya. Yemek yiyecek zamanı buldun Japonlarla. Lan annemi mi çağırsam acaba? Yok bu saatten sonra yetişmez ki. Bey'i arayayım abi. Bir bahane falan uyduralım en kötü. Esra hasta oldu falan diyeceğiz. Bir şey yapacağız. geldi bak geri döndü. Yaptığı hatayı anladı geri döndü. Ah, <laughs> hoş geldiniz. Merhaba Ekrem Bey, Aslı Hanım. <laughs> Aa, bildin. Bravo, 10 puan. Ay Ekrem niye şaşırdı bu böyle? Bizi zaten beklemiyor muydu? Yok efendim estağfurullah ben de tam sizi bekliyordum. Hoş bu, buyurun buyurun içeri efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk Zülfikar. Geç Aslı geç. Buraya giriyoruz değil mi? Buyur. Buyurun, efendim. Ay Ekrem. Ha. Ay evin hala hak? Ay Muhalle Hanım çok haklıymış canım. Ay gül gibi kızı getirmiş buraya. Aslı'cığım, keser misin lütfen? E, Yalanla Ekrem'ciğim, baksana şu evin eşyalarına anne. Ay tavan tepene çökecek gibi sanki. Aslı! ay evet, tamam sustum. Efendim, hiç mühim değil. Ee, Aslı Hanım, bizim tabii ufak tefek eksiklerimiz var ama... ...yeni evli olduğumuz için yavaş yavaş toparlanıyoruz. Herhalde birkaç ay çok güzel olacak efendim. Ee, tabii canım, tabii. Ben zaten seni düşünmüyorum. Zavallı Esra Ayça'mı düşünüyorum. Ah yazık, yazık, yazık. Ya, Aslı saçmalama, otursana şuraya. Dur. Ayrıca yeni kurulan bir evde eşyaların çokluğu ya da evin büyüklüğü hiç önemli değil. Mühim olan onun içinde yaşattığınız sevgi. Değil mi Aslı'cığım? Hmm, tabii canım tabii. Ne demezsin? <laughs> Acıkınca da sevgi yerler artık olur biter değil mi? Ay Ekrem sürte zensi Esra dönmedi mi işte? Efem aslında döndü. Hemen geri gitmek zorunda kaldı. Telefon açtılar. Bir iş yemeği çıkmış. Acil Japonlar mı ne gelmiş? Aslında o kalayım. Ekrem Beyler geliyor. Çok ayıp olur. Hazırlık yapmamız lazım dedi ama ben ona destek verdim. Hani dedim yeni iştir. Patronla ters düşme diye. Onu destekleyip geri gönderdim efendim. O yüzden iş yemeğinde yani. İyi yapmışsın canım. Ne olacak Allah aşkına? Biz yabancı mıyız? Değil mi Aslı? Tabii canım tabii. Ekrem'cim sen de saf mısın nesin Allah aşkına? Kızcağız utanmış işte bu rezaletten. Kaçmış gitmiş belli. Aslı, bak biraz daha böyle konuşursan şerefsizim evi satar bu sokaktan ev alırım. Aa, hayır sakın ha Ekrem'cim. Tamam tamam sustum. Bir, bir ağzımı açmıyorum. <laughs> ee, e, ben acıktım. Yemekte ne var? Aslı'cığım, <laughs> sen misafirsin böyle cart diye sorulmaz ki ayıp olsun Ekrem'cim. Sen değil miydin Zülfikar yabancı değil diye? Ya. Ben de soruyorum işte. Üstelik ben karnı acıkan bir misafirim. Yemek nerede, yemek nerede, yemek nerede? Aslı, ayrıca madem Esra yok, sen de yemek işinden pek anlamazsın. İstersen Aslı tutsun bir ucundan ha? Ben, ben mi? <laughs> tabii canım, tabii. Böyle ihtiyacınız varsa böyle yerleri falan da silivereyim ben. Boş vaktim çok. Hah. Yok estağfurullah efendim. Şey gerek yok da şey diyeceğim. E, şimdi benim bugüne kadar tecrübelerim hep yemekleri yeme üzerine olduğu için... ...şimdi ben yapma kısmıyla karşı karşıya kalınca biraz bocalama oldu. Ama siz bence oturun hemen ben bir şeyler ayarlayabilirim. Canım ne fark eder? Biz size hayırlı olsuna geldik. Yemek bahane. Getir bir şeyler. Allah ne verdiyse yeriz biter. Oh, Allah razı olsun Ekrem Bey. Artık ben bir şeyler ayarlayayım hemen. Sizin için. <laughs> <laughs> Ay ah, Allah ne? Ver. ...hepsederken aç kalmayacağız değil mi ha? Açım ekran, geberiyorum.